Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Ben Astrolog Emel. Bugün sizlere Aslan Yeni Ayı'nın genel etkilerinden ve burçlar bazındaki etkilerinden bahsedeceğim. Malumunuz yeni aylar yeni başlangıçları beraberinde getirir ve her birimiz için umarım bu yeni ay güzel başlangıçları beraberinde getirir. dört Ağustos Pazar günü saat on dört on üçte Aslan Burcu'nun on iki derecesinde bir yeni ay meydana gelecek. Yeni ay Jüpiter'e ve Kuzey Ay düğümüne olumlu bir açıda olduğundan güzel başlangıçlara vesile olabilir. Yeni ay haritasında Akrep Burcu yükseliyor olacak ve birinci derecede etkilenecek olan burçlar arasında Aslanlar, Kovalar, Akrepler, Boğalar, İkizler ve Yay burçları yer alıyor. Veya bu burçlarda gezegen yerleşimleriniz varsa etkiyi oldukça hissedebilirsiniz. Yeni ayın ertesi günü ise Başak Burcu'nda Merkür Retrosu başlayacak. Bu Aslan yeni ayına sanat dünyası ile ilgili konular, çocuklar, liderler ile ilgili konular, sporcular ile ilgili konular damgasını vuracak. Bu yeni ayda Mars Aldebaran, Venüs Regulus sabit yıldızı kavuşumunda olacak. Kadınlarla ilgili konular, sanat camiası ile ilgili haberler, kalp ve damar hastalıkları, sırt rahatsızlıklarındaki artışlar, ateşli hastalıklardaki artışlar ana gündemler arasında yer alabilir. Yalan aşkların yerini gerçek tutkulu aşkların alacağı, zenginlik konularının, şan, şöhret konularının, lüks yaşamın ön planda olacağı ve bu duruma mukabil düşmanlıkların da artacağı bir süreç olabilir. İkili ilişkilerdeki ego savaşlarına da dikkat çekiyor bu yeni ay. Göz önünde sahnede olma, insanların yaşamın başrolünde olma tavırları, bencillik, kibir had safhada olabilir. Önceden cesaret edip de bitiremediğimiz, geçmişte çok canımızı yakan, bizi aşağı çeken, bizi biz olmaktan alıkoyan ilişkiler, arkadaşlıklar bitebilir. Daha önceden cesurca harekete geçmek istediğimiz, geçemediğimiz konularda oldukça cesur ve atılgan enerjilerde olabiliriz. Bu tavrımıza karşımızdaki kişiler, en önemlisi kendimiz dahi şaşıracağız. Daha önceden kayıp yaşadığınız maddi konularda da geri dönüşler söz konusu olabilir. Üçlü ilişkilerin ortaya çıkacağı bu yeni ayda oldukça şaşırtan enerjiler söz konusu olabilir. Hiç ummadığınız kişilerin üçlü ilişkide olduğu durumlar ortaya çıkabilir. Gerçekler gün gibi ortaya dökülürken cesur yüzleşmeler yaşanabilir. Daha önceden bilmediğimiz, farkında olmadığımız yaratıcı potansiyellerin farkına varabiliriz bu yeni ayla beraber. Bazılarımız maddi ve manevi anlamda güç kazanırken bazılarımız ise yaratıcı faaliyetlerinden, hobilerinden gelirler elde etmeye başlayabilir. Sahip olma güdüsüyle hareket edeceğimiz, kendimizi güçlendireceğimiz bir zaman.
Bazılarımız hatalı olduğunu anlamayarak doğru yaptığını iddia edebilir, haklı olduğuna ısrar edebilir ve bu durum hatalı yol almamıza sebep olabilir. Gururlu, ısrarcı davranışlardan uzak kalmamızda fayda var. Israrcı olduğumuz konularda araştırmacı olmak ve ona göre yol almak önemli olacak. Zira daha sonra alay konusu haline gelmek de var. Yeni ayda eskiden yapmış olduğumuz hataları tekrar yapma riskimiz olduğundan mümkün mertebe olayları ve durumları inceleyip sık dokumakta fayda var. Eski aşk ilişkilerinden geri dönüşler olabilir ama siz kabul eder misiniz? Tabii bilinmez. Bence de kabul etmemelisiniz. Global anlamda ise yangınlar, patlamalar çok sevimsiz bir durum da olsa söylemek istemesem de dünya genelinde bu durumlara bağlı toplu ölümler görülebilir. Tabii ki bu anlattıklarım bir olasılık, illaki olacak diye bir durum söz konusu değil. Ülkemizin ise mali ve ekonomik durumu, bütçe konuları ve bu alanlarda alınacak kararlar, sanat ve spor camiası ile ilgili konular ve bu alanlarda alınacak kararlar, yeni kararlar, çocuklar ile ilgili konular, eğitim ve kültürel konularda alınacak yeni kararlar, hayvanlar ile ilgili alınacak yeni olumlu kararlar gündemimizde yer alabilir. Toplumsal ve sosyal huzurun sağlanması adına eşit bir karar verilebilir. Hatalı ve yanlış alınan kararlar tekrardan bir süzgeçten geçirilerek herkesin memnun kalacağı bir biçimde düzeltilebilir. Şimdi ise Aslan yeni ayını burçlar bazında değerlendirelim. Merhaba koçlar ve özellikle yükselen burcu koç olanlar. Aslan burcuna meydana gelecek olan yeni ayı haritanızın beşinci evinde ağırlıyor olacaksınız. Çocuklarınız varsa onlar ile daha yakından alakadar olacak, onların eğitimi, yaşamı ve hayatındaki gelişmeler ile daha fazla ilgileneceksiniz. Çocuklarınızdan güzel haberler alabilir, onların yaşamlarında güzel gelişmeler yaşanabilir. Yatırımlarınız varsa bu alanlarda da bir takım haberler almanız söz konusu. Hobileriniz varsa veya sanatsal aktivitelerin içerisindeyseniz hem bu alanlara daha fazla vakit ayıracak, kazançlar sağlayabileceksiniz. Aşk hayatınızda da oldukça hareketli bir dönem. Aşık olabilir, yeni bir aşka başlayabilirsiniz. Üçlü ilişkilerden ise uzak kalmanızda fayda var. Zira daha sonra epeyce başınız ağrıyabilir. Sosyal çevrenizden, sosyal mecralardan da kazançlar elde etmeniz olasılıklar dahilinde. Güzel bir yeni ay süreci geçirmeniz dileğimle. Hoşça kalın. Merhaba boğalar ve özellikle yükselen burcu boğa olanlar. Aslan burcunda meydana gelecek yeni ayı haritanızın dördüncü evinde ağırlıyor olacaksınız. Ev, aile, yuva, taşınma, yer değiştirme, tadilat, tamirat ve dekorasyon gündemleriniz olabilir.
Yeni bir ev alabilir veya satmak istediğiniz bir mülkünüz varsa satabilirsiniz. Ailenizden, atalarınızdan, köklerinizden miras kaldığını öğrenebilirsiniz. Evinizde tadilat, tamirat, dekorasyon işlerine girebilir, evinize lüks eşyalar alabilirsiniz. Aile ilişkilerinizi düzeltebilir veya ailenizle daha çok bir araya gelebilir, eğlenceli zamanlar geçirebilirsiniz. İş nedeniyle bir yer değişikliği olabilir. Ailenizle ortak bir iş kurabilirsiniz. Anne, baba veya ailenizle daha yakından ilgilenmek isteyebilirsiniz. Bazılarınız evlilik nedeniyle yer değişikliği yapabilir. Aile bireylerinden birini sevindiren evlilik ya da hamilelik haberini alabilirsiniz. Bazı yükselen boğalar ise ataları ve kökleriyle ilgili daha derin bir araştırma yapmak, belki de bu alanlarda ruhsal destek almak isteyebilir. Aile dizimi gibi. Güzel bir yeni ay süreci geçirmeniz dileğimle. Hoşça kalın. Merhaba ikizler ve özellikle yükselen burcu ikizler olanlar. Aslan burcunda meydana gelecek olan yeni ayı haritanızın üçüncü evinde ağırlıyor olacaksınız. Bu dönemde kısa seyahatlere çıkabilirsiniz. Sosyal medyada bir iş başlatabilir, eğer sosyal medyada bir kariyeriniz varsa güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Yeni fikirler üretebilir ve hayata geçirebilirsiniz. İletişiminiz kuvvetlenebilir. Yakın çevre, arkadaş, akraba, kardeşlerle iletişim trafiğiniz oldukça dikkat çekiyor. Eğer iletişiminiz kopuksa sorunlarınızı anlaşarak, konuşarak çözebilirsiniz. Yeni bir araç satın alabilirsiniz veya aracınız varsa yenileyebilirsiniz. Yeni eğitimlere başlayabilir, var olan eğitimlerinizden güzel, sevindirici haberler alabilirsiniz. Yeni ticari iş girişimlerine, iş anlaşmalarına imzalar atabilirsiniz veya var olan ticari iş girişimlerinizden güzel haberler ve olumlu sonuçlar elde edebilirsiniz. Eğer doğum haritanızda I C noktanız üçüncü evinizden geçiyorsa ev, aile, yuva konularınız, taşınma, tadilat, yer değiştirme konularınız gündeminizde yer alabilir. Miras konularında ise yeni gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Hakkınız olan mirası alabilirsiniz. Atalar, köklerinizle alakalı konular bu yeni ayla beraber gündeminizde yer alabilir. Güzel bir yeni ay süreci geçirmeniz dileğimle. Hoşça kalın. Merhaba yengeçler ve özellikle yükselen burcu yengeç olanlar. Aslan burcunda gerçekleşecek olan yeni ayı haritanızın ikinci evinde ağırlıyor olacaksınız. Parasal ve finansal konularda olumlu gelişmeler yaşanabilir. Maddi durumunuzu düzeltecek yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Ek gelirler elde etme fırsatı yakalayabilirsiniz. Miras, sigorta, vergi, nafaka gündemleriniz varsa bu alanlarda da kazançlar sağlamanız söz konusu. Evliyseniz eşiniz bir işe başlayabilir veya ek gelirler elde ederek ortak kazancınız artabilir. Bazılarınız ise kazancı yüksek ortaklı bir işe imza atabilir. Eğer ortaklı bir işiniz varsa yaptığınız işlerde güzel kazançlar sağlamanız mümkün.
Kazancınızın artmasıyla beraber harcamalarınız da artabilir. Lüks harcamalar yapmak, lüks eşyalar almak isteyebilirsiniz. Daha sonra sıkıntı yaşamamak adına harcamalarınıza dikkat etmenizde fayda var. Güzel bir yeni ay süreci geçirmeniz dileğimle. Hoşça kalın. Merhaba aslanlar ve özellikle yükselen burcu aslan olanlar. Sizin yeni ayınız sevgili aslanlar. Haritanızın birinci evinde ağırlayacağınız yeni ay her anlamda, her alanda tüm yaşamınıza ışık tutacak ve parlatacak sizleri. İkili ilişkilerinizde kendinizi göstereceğiniz, yeni başlangıçlar yapabileceğiniz bir yeni ay sizleri bekliyor. Kalbi boş aslanlar aşık olabilir, yeni bir aşka başlayabilir. İş ve kariyer konularında da yeni adımlar, imzalar ve başlangıçlar söz konusu. Bu süreçte imajınızda, dış görünüşünüzde değişime gidebilir, kendinizi baştan sona yenileyebilirsiniz. Kendinizi her anlamda geliştirmek isteyebilir, yeni eğitimler almak isteyebilirsiniz. Evliyseniz ve evliliğinizde sorunlar varsa bu alanda da kendinizi yenileyerek ilişkinizi düzeltmek isteyebilirsiniz. Yeni ortaklı işlere imza atabilir, var olan ortaklıklarınızda yaşanan sorunları çözebilirsiniz. Kazançlarınız artabilir veya yeni kazanç sahaları geliştirebilirsiniz. Hayatınızda yolunda gitmeyen ne varsa yeni kalıcı çözümler bulabilirsiniz. Güzel bir yeni ay süreci geçirmeniz dileğimle. Hoşça kalın. Merhaba Başaklar ve özellikle yükselen burcu Başak olanlar. Aslan burcunda gerçekleşecek yeni ayı haritanızın on ikinci evinde ağırlıyor olacaksınız. Bilinçaltı konular, gizli düşmanlıklar, sağlık konuları ana gündemleriniz arasında. Bazılarınız hiç ummadığı kişilerin gizli düşmanlıklarıyla karşılaşabilir veya karşılaşmış olabilir. Bu durumdan sebep içinize dönmek, insanlardan uzaklaşmak, inzivaya çekilmek isteği içerisinde olabilirsiniz. Meditasyon ya da yoga gibi ruha iyi gelen faaliyetlerde bulunmak, içsel huzurunuzu yaşamak isteyebilirsiniz. Ruhsal konulara ilginiz artabilir. Bu alanlarda eğitimler ve danışmanlıklar almak isteyebilirsiniz. Şayet bu alanlarda bir kariyeriniz varsa bu alanların piriyseniz siz eğitimler ve danışmanlıklar verebilirsiniz. Fiziksel ve ruhsal sağlığınıza dikkat etmeniz gereken bir süreç sizler için. Belki de evcil bir dost sahiplenmek fiziksel ve ruhsal yönden tüm yaşamınızı şifalandırabilir. Güzel bir yeni ay süreci geçirmeniz dileğimle. Hoşça kalın. Merhaba teraziler ve özellikle yükselen burcu terazi olanlar. Aslan yeni ayını haritanızın on birinci evinde ağırlıyor olacaksınız. Sosyal çevrenizin büyüyeceği, yeni dostluklar, yeni arkadaşlıklar kurabileceğiniz bir süreç sizler için. Sosyal çevrenizin büyümesiyle onların desteğini alabilir ve kazançlarınızda da artışlar meydana gelebilir. Kariyerinizin getirilerinde de gözle görülür artışlar meydana gelebilir. Kazancı yüksek yeni bir işe başlayabilirsiniz. Hayal ettiğiniz, umut ettiğiniz ne varsa gerçekleşebilir. Sosyal ağlarda bir iş başlatabilir ve bu alanlarda güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Kazançlarınızı değerlendirmek ve büyütmek adına yatırımlarda bulunmak isteyebilirsiniz. Kendi işiniz dışında hobileriniz varsa sosyal çevrenizin de desteğiyle kazançlar elde edebilirsiniz. Yeni kazançlar, ek gelirler elde edebileceğiniz bir dönem olabilir. Genişleyen sosyal çevrenizde eğer bekar bir yükselen teraziyseniz aşık olabilirsiniz. Oldukça çapkın enerjilerde olacağınız bu yeni ayda üçlü ilişkilerden uzak durmanızda fayda var. Zira daha sonra başınız epeyce ağrıyabilir. Çocuklarınız varsa onların yaşamları, eğitimleriyle ilgili güzel gelişmeler yaşanabilir ve güzel haberler alabilirsiniz. Güzel bir yeni ay süreci geçirmeniz dileğimle. Hoşça kalın. Merhaba akrepler ve özellikle yükselen burcu akrep olanlar. Aslan burcunda meydana gelecek olan yeni ayı haritanızın kariyer ve sosyal statünüzü ilgilendiren konuların ifade edildiği onuncu evinizden alıyor olacaksınız. Otorite figürlerinden destek görebilir, iş ve kariyer konularında ilerlemeler kaydedebilir, yeni başarıları imzalar atabilirsiniz. Oldukça başarılı olacağınız bu yeni ayda terfi alabilir, kazancınızda artış olabilir. Hem maddi hem de manevi anlamda memnun olacağınız güzel bir işe başlayabilirsiniz. Kendi işinizi kurabilirsiniz. Şayet kendi işiniz varsa güzel kazançlar elde edebilir, yeni işler alabilirsiniz. Ek kazançlar sağlayan ek işler yapabilirsiniz. Toplumsal statünüz değişebilir. Bekarsanız evlenebilir, evliyseniz ilişkiniz kötü gidiyorsa evliliğinizi düzeltmenin yollarını bulabilirsiniz. Bazılarınız taşınabilir, iş nedeniyle yer değiştirebilir, yeni bir ev satın alabilir. Evinizde tadilat, tamirat ve dekorasyon işlerine girebilirsiniz. Evinize lüks eşyalar alabilirsiniz. Annenizden, babanızdan veya ailenizden güzel haberler alabilirsiniz. Atalarınız köklerinizden miras kalabilir veya sürüncemeli miras davaları sonuçlanabilir. Miras konularınız varsa hakkınız olan parayı bu süreçte alabilir veya bu bununla ilgili yeni gelişmeler yaşanabilir, yeni haberler alabilirsiniz. Güzel bir yeni ay süreci geçirmeniz dileğimle. Hoşça kalın. Merhaba yaylar ve özellikle yükselen burcu yay olanlar. Aslan burcunda gerçekleşecek olan yeni ayı haritanızın dokuzuncu evinde ağırlıyor olacaksınız. Yurt dışı konular, eğitimler, ticari faaliyetler, sosyal mecralarda yapılan işler, seyahatler, akademik konular, uzak akrabalardan gelecek haberler oldukça dikkat çekiyor. Bazılarınız yurt dışı seyahatlere çıkabilir. Bazılarınızın seyahatleri eğitim ve ticari amaçlı olabilir. Beklemede olan vize işlemlerinizden onay gelebilir. Yeni yurt dışı eğitimlere başlayabilirsiniz. Uzak akrabalarınızdan, evliyseniz eşinizin akrabalarından, kardeşlerinden haberler alabilirsiniz. Sosyal mecralarda bir kariyer başlatabilir ve oldukça başarılı olabilirsiniz. Eğer sosyal ağlarda bir kariyeriniz varsa bu alanlarda parlayabilirsiniz. Bazı yükselen yaylar eğitim veya iş nedeniyle yurt dışına taşınma kararı alabilir.
Bazılarınızın ise hukuki mücadeleleri varsa buralardan da bir takım haberler gelebilir. Güzel bir yeni ay süreci geçirmeniz dileğimle. Hoşça kalın. Merhaba oğlaklar ve özellikle yükselen burcu oğlak olanlar. Aslan burcunda meydana gelecek yeni ayı haritanızın sekizinci evinde ağırlıyor olacaksınız. Parasal ve finansal konular ve bu alanlarda gerçekleşecek yenilikler dikkat çekiyor. Kredi çekmek isteyebilirsiniz ve kredi başvurusu yaptıysanız onaylanabilir. Geliri yüksek ortak bir işe imza atabilir veya var olan ortaklık kazanımlarınızda artışlar olabilir. Evliyseniz eşiniz geliri yüksek bir işe başlayabilir ve ortak kazançlarınız artabilir. Genel anlamda maddi açıdan rahatlayacağınız bir süreç sizleri bekliyor. Bazı yükselen oğlaklar ise yatırım fırsatı ile karşılaşabilir. Uzun süredir sağlık problemleri yaşıyorsanız yeni yöntemleri deneyerek iyileştiğinizi gözlemleyebilirsiniz. Sağlık ile ilgili konularda oldukça olumlu gelişmeler söz konusu. Bazı yükselen oğlakların ameliyat gündemleri olabilir. Okült konular ilginizi çekebilir. Astroloji, psikoloji gibi konulara eğiliminiz artabilir. Eğer bu saydığım alanlarda bir kariyeriniz varsa bu alanlardan kazançlar sağlamanız da olasılıklar arasında. Güzel bir yeni ay süreci geçirmeniz dileğimle. Hoşça kalın. Merhaba kovalar ve özellikle yükselen burcu kova olanlar. Aslan burcunda meydana gelecek yeni ayı haritanızın yedinci evinde ağırlıyor olacaksınız. Her türlü ikili ilişkiler ve ortaklıklara damgasını vuracak ve yeni başlangıçlara, yeni oluşumlara gebe olacak bu yeni ay oldukça dikkat çekici. Evliyseniz eşinizden güzel haberler alabilirsiniz. Ya da eşinizle birlikteliğiniz kötü gidiyorsa aranızı düzeltebilir, keyifli zamanlar geçirebilirsiniz. Bekar bir yükselen kova iseniz bu süreçte aşık olabilir veya güzel giden bir beraberliğiniz varsa evlilik kararı alabilirsiniz. Yeni kazançlı bir ortaklığa imza atabilir, ortaklı işleriniz varsa hem ortaklarınızdan güzel haberler alabilir hem de kazançlarınızı artıracak güzel işler ile karşılaşabilirsiniz. İmajınızda değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Mahkemelik, davalık konularınızdan olumlu haberler alabilirsiniz. Güzel bir yeni ay süreci geçirmeniz dileğimle. Hoşça kalın. Merhaba balıklar ve özellikle yükselen burcu balık olanlar. Aslan burcunda meydana gelecek olan yeni ayı haritanızın altıncı evinde ağırlıyor olacaksınız. İş ve hizmet konuları, günlük rutinleriniz, sağlığınız, evcil dostlarınız ile ilgili yeni gelişmeler, yeni oluşumlar oldukça dikkat çekiyor. Çok çalışacağınız, belki de çok yorulacağınız yeni bir işe başlayabilirsiniz. Emeklerinizin karşılığını alabileceğiniz bir dönemdesiniz. Eğer bir işverenseniz çalışma arkadaşlarınız ile uyum içerisinde olabilir, onlardan güzel haberler alabilirsiniz. Bünyenize işinin ehli, kalifiye elemanlar dahil edebilirsiniz. İş yükünüz ve sorumluluklarınız hafifleyebilir. Sağlık problemleri yaşıyorsanız iyileşebilir, hayatınıza aniden dahil olan evcil bir dost tüm yaşamınızı şifalandırabilir.
Ev ya da ofisinizde, günlük rutinlerinizde bir düzen oluşturabilirsiniz. Daha sağlıklı olmak adına diyete, spora başlayabilir, kişisel bakımınızla daha yakından ilgilenebilirsiniz. Evinizde veya iş yerinizde büyük bir temizliğe, bakım, tadilat ve tamirat işlerine girebilirsiniz. Hayatınızda size engel olan tüm insanları temizleyebilirsiniz. Güzel bir yeni ay süreci geçirmeniz dileğimle. Hoşça kalın.